Çünkü Karacaoğlan'ın Elif'i sadece dış görünüş değil. Elif bir şahıs. Karakteri olan, hayır diyebilen bir özne. Üstelik okuma yazması da var. Karacaoğlan 1600'lerin başlarında Anadolu'da yaşamış bir halk ozanı ve Elif'e olan aşkını bilmeyen yoktur. Elif bir gün aşkına karşılık vermediği bir erkeğin oyununa gelir. Elif'ini bir yabancıyla gören Karacaoğlan sazını alır ve Elif'i sorgusuz sualsiz terk eder. Ölümünün son günlerine kadar, yaşlı bir kadın olana kadar Elif, Karacaoğlan'ın ardından diyar diyar dolaşır. Amacı onunla yüz yüze konuşmak ve nasıl oyuna geldiklerini anlatmaktır. Fakat Karacaoğlan kırılmıştır. Elif'in ölümünden kısa bir zaman önce kendisine ulaşan bir haberle onun bulunduğu köye gider. Fakat yetişemez. Söylemek istediklerini söylemiş ve bu dünyadan göç etmiştir. İncecikten bir kar yağar, tozar Elif, Elif deyi. Deli gönül abdal olmuş, gezer Elif, Elif deyi. Elif'in uğru nakışlı, yavru balaban bakışlı, yayla çiçeği kokuşlu, kokar Elif, Elif deyi. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Ak elleri kalem tutar, yazar Elif, Elif deyi. Evlerinin önü çardak, Elif'in elinde bardak. Sanki yeşil başlı ördek, yüzer Elif, Elif deyi. Karacaoğlan eğmelerin, gönül sevmez değmelerin, iliklemiş düğmelerin, çözer Elif, Elif deyi.